Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün telefon şakası yapacağız. Her insan işte kayıt olan kişilere şey diyeceğiz. Ben arayacağım. Şu anda hiç müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu diyeceğim. Onlar ne diyecek bakacağız. <clears throat> Evet, başlıyoruz. İlk kimden başlayalım? Şundan başlayalım.
Alo.
Alo, şu an hiç müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
Ya senin ben
<laughs> Evet, şimdi başka kimi arayabiliriz? <laughs> Alo.
Alo.
Alo, şu an hiç müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
Beni sen niye aradın amına?
<laughs> Tamam. Evet, güzel gidiyor. İki kişiyi aradık. İkisi de açtı. Evet, başka kimi arayabiliriz? Evet. Bakalım açacak mı? Evet, 3'te 3 geliyor mu?
Aradığınız kişi şu
Bu açmadı. Evet, şimdi başka kimi arasak? Şöyle bir bakalım. Direkt kişilerden bakacağım. Sonra onlara bakmışım, ondan zor olur. Kim arasam çok şaşırdım şu anda. Yani en yukarıdan bakacağım. Sınıftan birini arayacağım hadi. Bu açmaz.
Alo.
Alo, şu anda hiç müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
Muharrem misin?
<laughs> <laughs> Aradıklarım bir anda şaşırıyor. <laughs> Kim arayabiliriz? Sınıftan yine birisini arayacağım.
Meşgul. Sinyal sesinden.
Direkt meşgul attı. <laughs> Bir saniye olmadı bak arayalı. Başka kim arayabiliriz? Tamam, bunu aradım.
Ha,
Heh. Alo.
Ha,
Alo.
ne var lan?
Şu an hiç müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
Oğlum niye arıyorsun o zaman?
<laughs> Aradım. Şu an hiç müsait değilim. Seni sonra arayacağım.
Hayır arama, şu an konuşmaz.
Tamam. Kaç kişi aradık bir dakika. 1, 2, 3, 4 <clears throat> kişi açtı işte. Bir kişi daha arayacağım, sonra bitiyor. Daha fazla açanlar işte bu 4 kişi açtı telefonu.
Helal.
Alo, şu an hiç müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
Ben uyuyacağım.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam, videodayım, bir şey söyle. Abone olsunlar.
Ne video?
YouTube videosundayım, abone olsunlar söyle.
Bütün izleyiciler.
<laughs> Tamam, hadi hadi kapat. Evet, kaç oldu araya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişi aramışım. Açmayanlar da var işte. Evet, bu gerçekten bu son. Yok, bu açmaz gibi. Uyuyormuş. Başka kim arasam bilmiyorum. Şöyle biraz kaydıralım. Bakalım. Evet, dur. Heh, kayıtlılara niye bakmıyorum? Kim arasam? Tamam, buldum.
<laughs> Yine sınıftan birisini arayacağım. Açmadı. Tamam, videonun sonuna gelelim. Güzel <laughs> oldu. Telefon şakası yaptık herkese. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Böyle telefon şaka şeyleri daha çok gelir, güzel oluyor. Evet, görüşürüz. Bay bay. Birkaç hafta sonra da yeni video gelir, böyle şaka videoları. Bay bay.